Evet. Güzel bir güneşli günü yakaladık sonunda. Çıktık motorumuzla yola. Herkese güneşli bir İsviçre gününden selam arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyordum. Bir türlü güneşi yakalayamadık. Tabii çalışıyorum, her zaman da müsait olamıyorum. Ondan dolayı çıkamadım. Ama ve lakin bugün hem izinli olmam hasebiyle hem de şu güzel güneşi yakalamam sebebiyle hemen atladım motoruma ve sizlere güzel bir gezi sunmak istiyorum. Güzel bir video çekerek. Bugün sizlerle güzel sohbetler yapacağız. İsviçre hakkında konuşacağız. Yine aldığım motosikletim hakkında konuşacağız biraz. BMW F850 biliyorsunuz. Yaklaşık 1,5-2 ay önce almıştım bu motoru. Çok fazla video çekememiştim sizin için. Tabi bu arada ben sürüşler yaptım. Arada çıktım. Motoru test ettim. Sürüşünü, gidişini, frenlemesini, hızlanmasını gayet memnunum diyebilirim arkadaşlar. Yani BMW F850 GS 90 PS gayet güçlü, torklu bir makine. Tabii ki YouTube'da bununla alakalı birçok inceleme videosu var. Hani ben o şekilde inceleme videosu çekmiyorum şu anda. Hani bu nasıl bir inceleme videosu demeyin sakın. O yüzden baştan söyleyeyim. Evet, eleştirilere açayım tabii ki de. Eleştirilere kapatmak için söylemiyorum bunu kendime ama bunu belirtmiş olayım. Evet, şimdi motor hakkında biraz konuşacak olursak. Öncelikle neden F850 GS aldım? Aslında ben GS 1250 düşünüyordum. Ama evet, açıklıyorum, alamadım. Param yetişmedi. <laughs> Arkadaşlar evet. Param yetişmediği için alamadım arkadaşlar. İşin açıkçası bu yani. Param buna yetti, ben de bunu aldım. Sıkıntı yok. Bu da çok iyi. Evet arkadaşlar. Bundan önce motorum oldu. Olmadı değil. Ama 850 cc'lik böyle güçlü bir makine satın almamıştım daha önceden. Kullandım mı? Evet, kullandım. Yaklaşık 2,5 yıl büyük motor tecrübem oldu. Olmadı değil. Aynı zamanda Bundan 2000 kaç yıl önce yapıyor? 2014-2015 yıllarında motosiklet eğitimi aldım. Gayet kaliteli bir insandan aldım. Sefa Hoca, bilen bilir. Sefa Hoca'dan aldım. Bir ay, yaklaşık bir ay boyunca Honda Varadero, binlik bir Varadero ile eğitim aldım. O açıdan kendimi şanslı hissediyorum. Ama ve lakin tabii ki eğitim aldıktan sonra her şey bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Motosiklet sürmek tamamen tecrübe işi arkadaşlar. Evet, bilginin yanında tecrübe olması gerekiyor. Viraja nasıl gireceksiniz? Hangi noktadan gireceksiniz? Bunlarla alakalı işte kontrol tekniği, virajda ne kadar yatılır, ondan sonra ne kadar kontrol ittirilir, gidon ne kadar ittirilir. Bunların hepsiyle alakalı bir sürü dünya kadar video var. Bunların hepsi, bu teorik bilgilerin hepsine internetten sahip olabilirsiniz. Ama ve lakin gel görelim ki bakmakla öğrenilseydi, dinlemekle öğrenilseydi kediler kasap olurdu. O yüzden tecrübe çok çok önemli arkadaşlar. Her motora bindiğinizde değişik bir tecrübeye sahip oluyorsunuz. Her motoru sürdüğünüzde, her viraja girdiğinizde yeniden girmiş gibi hissediyorsunuz. Zaten motosikletin en güzel ve en zevkli yanı da bu diye düşünüyorum. Virajlar. Virajlar olmasa motosiklet sürmek çok da, yani tabii ki de zevkli ama o virajlar işin ayrı bir hani tatlı kısmı, kaymak kısmı diyeyim yani. Yemekten sonra yediğiniz tatlı gibi. Ama şöyle söyleyebilirim ki <clears throat> bu İsviçre'de, gel gelelim İsviçre'de motosiklet kullanmak nasıl bir şey? Evet, ilk başlarda motosiklet kullanmak olsun, araç kullanmak olsun İsviçre'ye yeni gelmiş bir insan için çok zor. Onu söyleyebilirim. Ne açıdan zor? Mesela bakın, ben deminden beri şu arabanın arkasından gidiyorum. Zaten o araba 50 ile gidiyor ve şu anda bulunduğum yol da 50'lik bir yol. Dolayısıyla 50'yi geçemeyeceğime göre sollayamıyorum da. Böyle bir handikapı var bu İsviçre'nin. Yani aslında güvenlik açısından düşündüğümüzde trafik kazaları gerçekten minimum seviyede düşük diyebilirim arkadaşlar. Ama bizim ülkemizi ele alacak olursak, güzel ülkemizde trafik kazalarında ölen insan sayıları terör sayısının. Bu sebeple arkadaşlar İsviçre'de motosiklet kullanmak, araba kullanmak evet zor ama ve lakin güvenli diyebilirim. Mesela evet, Türkiye'de motosiklet kullanmak gerçekten zor. Çünkü insanlar, araç sahipleri motosiklet sürücülerini tanımıyor, görmüyor.
Duymuyor, hissetmiyor. Bu açıdan çok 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 zor. Ha, tabii ki de şu da var. Mesela YouTube'u açtığımda Zafer Akçay hocanın videolarını izliyorum. İnsanlar kaza yapıyorlar. Çektiği kayıtları Zafer Hoca'ya gönderiyorlar. Dolayısıyla orada izlediğim zaman yani inanın bir motorcu olmaktan utanıyorum. Çünkü öyle hareketler yapılıyor ki, öyle sürüşler sergileniyor ki yani akıl almaz hareketler. Neticesine baktığınız zaman hem motor zarar görüyor, hem kişi kendisi zarar görüyor, hem karşı taraf zarar görüyor. Yani inanılmaz tehlikeli hale geliyor motosiklet kullanmak. Evet, burada öyle değil arkadaşlar. Gerçekten öyle değil. Burada herkes birbirine saygılı. Herkes birbirine saygı çerçevesi içerisinde davranıyor. Kimse kimsenin hakkını yemiyor. Evet. Bu gavurlar böyle arkadaşlar. Kimsenin hakkını yemiyorlar. Evet, orada ünlem var. Gerçekten en çok gıpta ettiğim bu İsviçrelilerin, bu Avrupa insanının diyeyim. En çok gıpta ettiğim tarafı bu yani. Kimse kimsenin hakkını yemiyor. Maalesef bizdeki gibi değil yani. Maalesef demeyeyim. Bizim için maalesef diyebilirim. Yaklaşık 1000 kilometre bir yol yaptım aldığımdan beri. Dolayısıyla söyleyebilirim ki Enduro tarzı bir motor için, özellikle uzun yola gitmeyi sevenler için, ki ben bu sebeple aldım daha çok, yolculuklar yapmak için, nasip olursa zaman ve vakit ve maddiyat imkan verdiği ölçüde tabii ki de. Gerçekten konforlu bir motor. Artçı selesi olsun, sürücü selesi olsun, gerçekten konforlu. Benim boyum 1.80-81 civarlarında, o yüzden sele yüksekliği 850, 855 milimetre civarında olduğu için bu da benim ihtiyacımı tam karşılayacak seviyede bir yükseklik. Evet, 1.70-75 aralığında olan insanlar için bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü bir kere arkadaşım denedi sürmeyi ama çok başaramadı. Yükseklik olarak benim ihtiyacım karşılıyor ama kısa insanlar için tavsiye etmem. Çünkü ayakları yetişmeyebilir. Ben iki ayağımı da yere koyduğum zaman rahatlıkla koyabiliyorum yani. Yetişiyor. Evet, motor performans açısından gayet iyi.
Yani birinci viteste 70-80 rahatlıkla görüyor. İkinci viteste zaten hani <laughs> 140'ları 130'ları deneyemedim çünkü İsviçre'de hız sınırı arkadaşlar otobanlarda 120, hadi bir %10'luk payla 130'u görebiliyoruz en fazla. Evet arkadaşlar, şu anda St. Gallen, İsviçre St. Gallen şehir merkezindeyim. Evet. Şimdi şehir içinden yavaş yavaş çıkıp şöyle virajlı yollara doğru gidelim. Bakalım. Hem şöyle şehir merkezinden çıkıp birazcık köy manzaralı yerlerden geçelim. Havalar güzel. Artık inekleri dışarı çıkarmaya başladı İsviçreliler. Biliyorsunuz İsviçre'nin inekleri de çok meşhur. Milka burada üretiliyor. Onun haricinde Lindt çikolataları İsviçre'de üretiliyor. Bütün bu güzel çikolataların, meşhur çikolataların sütleri bu ineklerden elde ediliyor ve inekler gerçekten çok güzel ortamlarda yaşıyorlar. Birazdan geçersek görürsünüz zaten. Dışarıda inek görürsek. Bakalım. Evet arkadaşlar, İsviçre'de otoban dışındaysanız eğer, normal yollardaysanız, bizim tabirimizde duble ya da normal ana yollardaysanız hız sınırı maksimum 80. Evet, az önce muhtemelen gördüğünüz karşıdan bir motorcu geliyorsa eğer mutlaka size selam verir. Burada bir adet, aslında bizde de böyle bir adet var diye hatırlıyorum. 80'i geçemiyorsunuz maalesef. Tabelayla tekrardan sınırlıyorlar. Mesela bakın burada 60. Hemen 60'a düşürüyorsun hızını. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim. Ne olur? Mesela şu anda burası 60 ama ben 60'la değil de 80'le 100'le gidersem ne olur? Ha şöyle, hiçbir şey olmaz. Ancak mesela burası 80, hemen 80'e çıkabiliriz. Hiçbir şey olmaz. Olacağını söyleyeyim. Ya ileride bir radar, zaten yol kenarlarında sabit radarlar var böyle. Ya ona denk gelirsiniz. Ya da hiç beklemediğiniz müthiş bir keskin virajla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü adam o tabelayı koyuyorsa mutlaka bir sebebi oluyor yani. Ya viraj geliyor, ya yaya geçidi, ya kavşak. İlla ki bir şey geliyor yani. O yüzden kimse geçmiyor. Kurallara mutlaka uyuyorlar. Mesela burası 80 ise 80'le gidiyoruz yani.
Yani 80 ise 80 de. Bakın koyunlar ne güzel yayılıyor şurada. İsviçre'de arkadaşlar ya koyun ya inek olacaksınız. Verilen değer harikulade. Şu yeşilliklere bakın. Yani bakın şehir merkezinden çıktım, çıkar çıkmaz böyle yeşilliklerle karşı karşıyayım yani. Hani mesela ben İzmirliyim. İzmir'de yeşillik bulabilmem için bir 10 kilometre gitmem gerekiyor. 15 kilometre gitmem gerekiyor. Evet, daha bismillah çıktım ya. Daha yeni çıktım. Çıkar çıkmaz hemen bir yeşillik, orman. Her yer böyle arkadaşlar. İsviçre aslına bakarsanız İsviçre'de çok bir şey yok. Doğal güzellikler açısından baktığınız zaman Türkiye'mizde karşılaştırdığımızda çok da bir şey yok. Ama ve lakin bu insanlar dağı taşı güzelleştirmişler arkadaşlar. Dağı taşı betonlaştırmamışlar. Güzelleştirmişler. Daha da yeşillendirmişler. Dağların başına teleferikler kurmuşlar. Şelaleler var. Bütün bu turizmi çekmek için, çekebilmek için ellerinden gelen her şeyi yapmışlar ve başarmışlar yani. O yüzden hiçbir şey... Ha, işte bakın. 80 geçmişiz 80'i, inşallah çekmez bizi. Karşıda radar. İnşallah çekmez. Evet, korkudan 50'ye düştük. Çünkü 80'i geçmiştim. İnşallah patlamaz dedim ama patlamadı Allah'tan. Oy oy oy. Yüreğim ağzıma geldi. 50 franktan oluyorduk az kalsın. Evet. Evet arkadaşlar, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bu arada Türkiye'de tabii gündemi takip ediyoruz. İsviçre'ye geldik diye burada kopmadık Türkiye gündeminden arkadaşlar. Seçimlerden haberdarız. Yani ümit var olmadım değil. Neden? Çünkü bir vesayet rejimi yıkılacak gibi görünüyor ama yani onun bir çatırtıları mı bunlar? Bakalım. Rabbim görelim neyler, neylerse de güzel eyler inşallah. Evet. Şöyle viraja doğru yatalım. Buradan nereye gidelim? Önce Geissbühler Appenzell. Appenzell istikametine gidelim.
Evet arkadaşlar, gaza dokunmaya gelmiyor. Anında 70-80. Az önce yani anlattığım konuyla alakalı az kalsın Tonga'ya düşüyordum. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten olamaz yani. 80'i geçmeyin diyorum. Tabela var diyorum. Geçtiğim anda işte böyle. Yani bu kadar denk gelir yani. Radar çıktı karşıma. Az kalsın. Allah'tan fark etmedi. Yani bekledim patlayacak dedim ama patlamadı. Çok